Uzun süredir üzerinde çalıştığımız, belli bir aşamaya getirdiğimiz, ana hatlarını çizdiğimiz bu projelerin şimdiden Türkiye'ye, İstanbul'umuza, tüm İstanbullu kardeşlerime, 74 milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına hayırlı olmasını diliyorum. Bakın sevgili kardeşlerim, medeniyet kelimesi hem bazı doğu dillerinde hem de batı dillerinde şehir anlamına gelen kelimelerden türemiştir. Örneğin medeniyet kelimesi Medine yani şehir kelimesinden türetilmiştir. Latince'de, İngilizce'de var olan sivilizasyon kelimesi aynı şekilde civitas yani şehir kelimesinden türemiştir. Şehir medeniyettir. Medeniyet şehirdir. Medeniyet idraki, medeniyet tasavvuru, medeniyet birikimi şehirleri ortaya çıkarır. Bir medeniyet tasavvuru üzerine kurulmuş şehir, medeniyetin yaşamasına, ilerlemesine zemin ve mekan hazırlar. Şehir, tarihi, kültürü, birikimi anlattığı kadar içinde yaşayan insanların da ruhunu yansıtır. Şehir adeta bir kaptır. İçinde yaşayanlara kendi şeklini verir. Ben şunu da her zaman söylüyorum. Dünyaya Süleymaniye'nin penceresinden, Sultanahmet'in avlusundan, Galata Kulesi'nin üzerinden, Topkapı surlarından bakan bir çocukla çöp dağlarının üzerinden, çamurlu sokaklardan bakan bir çocuk asla aynı değildir. Tarih ile geleceğin iç içe geçtiği, tabiat ile yapının uyum arz ettiği sokaklarda büyüyen bir çocukla isin, kirin, çamurun içinde büyüyen bir çocuğun gelecek tasavvuru aynı değildir.
Yeşil alanlarda doyasıya oynayan, parklarda eğlenen, sosyal tesislerde güvenle bisikletine binen bir çocukla kaldırımlarda, arabaların park ettiği dar sokaklarda her an ezilme tehlikesiyle caddelerde oynayan bir çocuk asla ve asla eşit değildir. Sadece çocuklar için değil, gençler, büyükler, yaşlılar, engelliler, hanımlar için de şehrin yapısı, şehrin dokusu, şehrin ruhu son derece etkili, son derece belirleyicidir. 13. yüzyılda doğudan gelen yağmacı ordular önlerine çıkan her şehri, her mamur beldeyi yakıp yıkmış, insanları katlettikleri kadar şehirlerde de taş üstünde taş bırakmamışlardır. Bu yağmacı askerler, dikkatinizi çekiyorum, şehrin içine girmekten korkmuş, şehrin ruhlarını şekillendireceğini, onların özellikle değiştireceğini düşünerek şehirlerde yaşamaktan uzak durmuşlardır. Bu milletler aslında medeniyetten, ilerlemekten, estetikten korktukları için şehirleri tahrip etmiş, şehirlerle birlikte tüm kütüphaneleri, kitapları, tüm medeniyet birikimini ortadan kaldırmak istemişlerdir. Şunu çok büyük bir gururla ifade etmeliyim sevgili kardeşlerim. Biz millet olarak büyük şehirler inşa etmiş, dünyaya şöhret salan şehirler imar etmiş, büyük bir medeniyetin mensupları, büyük bir medeniyetin